Selamlar arkadaşlar. Hakan Celebi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yemeği de ben yapıyorum arkadaşlar. Nasıl bir yemek dersi sorarsanız et haşlama gibi oluyor. Biz bunu salçalı yapıyoruz. Bir nevi tas kebabı ama bu tas kebabının haşlama et değişiği gibi bir versiyonu gibi diyelim. Patatesleri de iri doğradım. Bakın bu şekilde iri iri doğradım patates. Etler de aynı şekilde. Soğanlar da aynı. Havuç da iri, sarımsak vesaire hepsini attım. Şimdi bakın. Üf. Bakın şimdi et sulandı, pişiyor. İçine biber attım. Bu şekilde iri iri. Bunlar da iri iri. Et de iri. Hepsini iri yaptım. Böyle pişecek arkadaşlar bunlar. Bu şekilde yapalım dedim. Bu benden tarif. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bunu et suyunu çektikten sonra salçasını atıp onunla birlikte kavuracağım. Daha sonra içine patatesini ve soğanını, havucunu atacağım. Et pişmesine yakın yani. Tekrar patatesle birlikte pişti mi hepsi pişmiş olacak arkadaşlar. Bu şekilde yapacağım şimdi tarif. Bu benden tarif arkadaşlar. Yapa yapa göstereceğim şimdi. Şimdi et orada suyunu çekene kadar kavuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, et suyunu çekiyor. Ben bunun salçasını atacağım şimdi içine. Şu an et yağını suyunu çekti. Kendi yağıyla birlikte kavuruyorum arkadaşlar. Mutlaka etin iç yağıyla birlikte kavurursanız etiniz yumuşak olur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Etiniz daha lezzetli ve yumuşak olur. Daha güzel olur arkadaşlar. İçindeki iç yağı ben kendim attım. İçiyle birlikte kavruluyor şu an. Şimdi salçası açacağım arkadaşlar bunu. Evet arkadaşlar, içine salçasını, biber ve domates arkadaşlar. İki salçasını attım. Ve şu an birlikte kavuracağım bunu. Bir salça kokusu gidene kadar bu eti ben 3-4 dakika salçayla birlikte kavuracağım arkadaşlar. Daha sonra içine suyunu ilave edeceğim. Etin pişme durumuna göre havuç, patates, soğanlarını ilave edeceğim arkadaşlar. Hatta havucu ilave edeceğim içine arkadaşlar. Daha sonra soğan patatesini ilave edeceğim arkadaşlar. Mutlaka deneyin böyle. Et haşlama, bu salçalı ama. Salçalı güzel bir yemek arkadaşlar. Ama et, patates hep iri. Havuç geç pişer hesabı. Havucu atayım ben içine arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an kavuruyorum. Salçayla birlikte güzel kavuruyorum. Ve suyunu ilave edeceğim. Patatesini ve soğanını sonra ilave edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar eti, salçamız etiyle birlikte homojene kavruldu. Suyunu ilave ediyorum şu an.
Et haşlama bu şekilde patatesini ilave ettikten sonra daha tekrar pişecek. Bu salçalı şekilde. Evet arkadaşlar, şu an suyunu koydum. Eti tekrar pişsin. Patatesleri ve soğanı tekrar ilave edeceğim arkadaşlar. Biraz daha pişsin. Patatesini, soğanını, biberlerini hepsini ilave edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde bir yemeğimizi yapalım. İçine sarımsaklarını da atalım. Soğanlarını da koyalım içine arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patateslerini atıyoruz içine. Bu şekilde patateslerini attıktan sonra artık pişmesine bırakalım arkadaşlar. Bu şekilde atalım ve pişmesine bırakalım arkadaşlar. Şu an yemeğimiz pişti ve bu şekilde hoş ve güzel, güzel gözüküyor arkadaşlar. Servis tabağına koyalım. Evet, patatesleri de iri. Havucumuz, soğan. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Et haşlama, salçalı bu arkadaşlar. Güzel bir yemeğimiz oldu. Yiyenlere afiyet olsun.